Şimdi her kutucukta 4 tane taş var. Bu taşların her biri 1 bölü 4 kesrini ifade ediyormuş gibi düşünüyoruz. Yani her kutucukta tam bir tam sayı oluyor, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi oyunun kurallarını biliyorsunuz normal mangalanın.
Evet.
Bizim yapmamız gereken sadece her bir taşa 1 bölü 4 kesrini vermek. Her hamlenizde o geldiğiniz son haneye geldiğinizde size soracağım. O taşlarla hangi kesri oluşturdunuz onu soracağım. Bir de oyun bittikten sonra çukurlarınızda hanginizin taş sayısı daha fazla ona bakıyorsunuz ya kazanmak için, kazanan kişiyi öğrenmek için. İşte orada onları kesirlerle ifade etmenizi isteyeceğim. Onları kıyaslayacaksınız, kazananı söyleyeceksiniz. Başlayalım oyuna.
Başlayalım.
Hadi. Kim başlamak ister? Eylül başlasın.
Burada 0 tane taş var. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Evet.
Burada 4 bölü 4 taş vardı. Artı 1 bölü 4 eşittir 5 bölü 4.
Evet.
0 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4. Son taşım buraya geldiği için bir hamle daha alıyor. Onu da burada oynamak istiyorum. Son taşım buraya geldi. Bakıyorum. 5 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 6 bölü 4.
Hı hı.
Son taşım buraya geldi. 2 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 3 bölü 4.
Hı hı.
Hamle sırası bende. Bunu oynuyorum. Son taşım buraya geldi. 6 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 7 bölü 4.
Bunu buraya geçiyorum. 3 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 4 bölü 4, yani 1 tam. Bir hamle daha oynama hakkım var. Bir hamle hakkım daha var. Onu da buraya oynatmak istiyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4. Boşluğu doldurduğum için karşıdakiyle kendi taşımı kendi hazneme koyuyorum.
Evet.
Burada 4 bölü 4 vardı. Buraya ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha taş ekledim. 4 bölü 4 artı 7 bölü 4 eşittir 11 bölü 4.
Hamle sırası bende. Bunu oynamak istiyorum. Burada 1 bölü 4 vardı. Bir tane daha 1 bölü 4 koydum. 2 bölü 4 oldu. Ve buraya koyduğumda çift olduğu için bunu kendi hazneme koyuyorum.
Bunu oynamak istiyorum.
Burada 11 bölü 4 vardı. 1 bölü 4 daha ekledim. Eşittir 12 bölü 4.
Evet.
En son haznemi buraya koyduğum için bir hamle daha oynama hakkım var. Bunu oynadım. 12 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 13 bölü 4. Bir hamle hakkım daha var. Onu da buraya verdim. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Hamle sırası bende. Bunu buraya oynatmak istiyorum. Burada 4, 4, 1 tam vardı. Yani 4 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 5 bölü 4 oldu. Bir hamle de hakkım daha olduğu için bunu oynamak istiyorum. Sırayla bütün hazneleri dağıtıyorum. Bakıyorum burada 3 bölü 4 vardı. Artı 1 bölü 4 eşittir 1 tam. Yani 4 bölü 4. Çift olduğu için alıyorum.
Bu taşımı oynamak istiyorum. 1 bölü 4 artı 13 bölü 4 eşittir 14 bölü 4. Bir hamle hakkım daha var. Onu buradan oynamak istiyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Buradaki taşımı oynamak istiyorum. Buraya koydum. Bakıyorum burada 10 bölü 4 vardı. 1 bölü 4 daha ekledim. 11 bölü 4 oldu. Bir hamle hakkım daha alıyor. Burayı oynamak istiyorum. Sırayla bütün hazneleri dağıtıyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Bunu oynamak istiyorum. Buraya oynattım. 14 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 15 bölü 4. En son kendi hazneme koyduğum için tekrar oynama hakkım var. Bunu oynamak istiyorum. Son haznede bittiğim için tekrar ben oynuyorum. 15 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 16 bölü 4. Bir hamle daha oynama hakkım var. Bunu oynadım. 16 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 17 bölü 4. Bir hamle daha oynama hakkım var.
Evet.
17 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 18 bölü 4. Bir hamle daha oynama hakkım var. 18 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 19 bölü 4. Bir hamle daha oynama hakkım var. Bunu oynamak istiyorum. 19 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 20 bölü 4. Bunu daha oynadım. 20 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 21 bölü 4. Bunu oynuyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir <laughs> 1 bölü 4.
Peki. Bunu oynamak istiyorum. Burada 11 bölü 4 vardı. 1 bölü 4, 4 daha ekledim. 12 bölü 4 oldu. Bir hamle hakkım daha var. Buraya koyuyorum. 0 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4. Boş hazneye koyduğum için karşısındakini de alıyorum.
Evet.
Bunu oynamak istiyorum. 1 bölü 4 artı 21 bölü 4 eşittir 22 bölü 4. Bir hamle daha oynama hakkım var. Buraya oynuyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Ben de bunu oynamak istiyorum. Bunu buraya koyuyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4.
Bunu oynamak istiyorum. 21 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 22 bölü 4. Şimdi bunu oynamak istiyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4.
Bunu oynamak istiyorum. 1 bölü 4, 1 bölü 4'ü buraya koyuyorum. 3 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 4 bölü 4, yani bir tam.
Evet.
Bunu oynamak istiyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4.
Peki bakıyorum, burada 4 tane taşım var. Sırasıyla bütün kaplara koyuyorum. 0 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Bunu buraya oynamak istiyorum. 1 bölü 4 artı 2 bölü 4 eşittir 3 bölü 4.
Bunu buraya atıyorum. 1 bölü 4 artı 14. 14 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 15 bölü 4. Bir hamlede hakkım daha alıyor. Bunu da buraya koyuyorum. 15 bölü 4 artı 1 bölü 4 16 bölü 4. Bunu da buraya koyuyorum. Ve 16 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 14 17 bölü 4. Bunu buraya koyuyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4.
Bunu oynamak istiyorum. 0 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Bunu buraya atıyorum. 0 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
Bunu buraya oynatmak istiyorum. 1 bölü 4 artı 2 bölü 4 eşittir 3 bölü 4.
Bunu buraya oynatmak istiyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4.
Bunu buraya oynatmak istiyorum. 22 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 23 bölü 4. Tekrar oynatabiliyorum. 23 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 24 bölü 4.
Peki 24 bölü 4 hangi sayıya denk geliyor?
6.
Evet.
24 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 25 bölü 4. Bunu oynatıyorum.
Bunu buraya koyuyorum. 17 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 18 bölü 4. Bunu buraya koyuyorum. 0 artı 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 4.
25 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir 26 bölü 4. Son hamle, benim bütün taşlarım bittiği için rakibin taşlarını da alıyorum. 26 bölü 4 artı 3 bölü 4 eşittir 29 bölü 4.
Evet. Şimdi Zehra senin kaç bölü 4 taşın oldu? Kaç taşın oldu?
Sayıyorum. 18 bölü 4.
Eylül senin?
Burada da 6 taşım oldu. 24 artı 6 30, 30 bölü 4.
30 bölü 4. Zehra senin 18 bölü 4'tü. Hangisi büyük?
30 bölü 4.
30 bölü 4.
O zaman Eylül kazandı. Tebrik ederim Eylül.